İyi akşamlar arkadaşlar. Üçüzler oyuncak aldılar. Teyzeleri onlara çok güzel oyuncaklar aldı. Biz de tek başımıza açmak istemedik. Sizlerle birlikte açmak istedik. Evet üçüzler. Arkadaşlara merhaba demek ister misiniz?
Merhaba.
Evet, kim kimden başlayalım oyuncak?
Ben Dilara'dan. Dilara'dan.
Dilara'dan. Evet, Dilara şimdi oyuncağını açsın bakalım. Dilara, ne aldın sen? Adı ne onun?
Ee, yemekçi de.
Yemekçi. Evet.
Hayır.
Neymiş onun?
Market.
Market, yazar kasa.
Marketçi.
Evet. Aç bakalım Dilara.
Şuradan açıyor. Ben burada.
Evet, bir bakalım. Oo, bunu yapmamız gerekecek değil mi? Ayrı ayrı bunlar. Neler varmış neler. Oo, çok güzel.